Evet arkadaşlar, Number One T V'de Volkan Koşar'la beraber devam ediyoruz işte burada. Eller kollar böyle bağlanmış Volkan Koşar'ın albüm kapağında. Şimdi yepyeni bir parça daha Volkan Koşar'ın albümünden Stars On izleyicisiyle kulaklarını bayram ettirelim.
Evet.
Buyurun Volkan Bey.
Albümün isim şarkısını çalalım o zaman.
Perdeler.
Kim demiş seninle olamayız diye, kim demiş hevestir geçer gider diye, gözlerin almışsa benden beni, kaybetmek kolay mı gerçek sevgi? Perdeler açılsın, bu gece düşümdesin, söz verme kimseye, bu gece benimlesin. Yağmur olup akarım gözyaşlarına, güneş olur düşerim en karanlık yarına. Perdeler açılsın, bu gece düşümdesin, söz verme kimseye, bu gece benimlesin. Yağmur olup akarım gözyaşlarına, güneş olur düşerim en karanlık yarına. Yarınlar bizimdir, bizim olacak, sen iste yeter ki gülüm solmayacak. Yeminim sanadır aşkımız üstüne, isyanım sensiz geçen karanlık günlere. Perdeler açılsın, bu gece düşümdesin, söz verme kimseye, bu gece benimlesin. Yağmur olup akarım gözyaşlarına, güneş olur düşerim en karanlık yarına. Perdeler açılsın, bu gece düşümdesin, söz verme kimseye, bu gece benimlesin. Yağmur olup akarım gözyaşlarına, güneş olur düşerim en karanlık yarına. Perdeler açılsın, bu gece düşümdesin, söz verme kimseye, bu gece benimlesin. Yağmur olup akarım gözyaşlarına, güneş olur düşerim en karanlık yarına.
Oh. Bu şarkıda benden, benden bütün Stars On izleyicisine gelsin.
Bu şarkı.
Bütün gruplarımızı dolduran, mesajlar atan herkese gelsin. Ama şunu söyleyelim ki sevgili Volkan da e, müsaade ederse, Adıyaman'da bizi izleyen bir sınıf dolusu öğrenci varmış. Onu duyduğumuz zaman çok memnun olduk. Ayrıca Diyarbakır'dan bizi izleyen arkadaşlarımız da varmış. Onlar da okulda açıyorlarmış. Etüt dersinde bizleri izliyorlarmış. Onlara da buradan sevgiler.
Aa, süper.
Tabii ki saat yedide falan işte böyle tam program başladığı saatlerde denk geliyor herhalde. Hocalarına da sonsuz sevgiler. Diyarbakır'a sevgiler. Hepinize sevgiler.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun buradan hepinize arkadaşlar. Çok sağ olun izlediğiniz için. Çok teşekkürler. Bak heyecanlandım. Konuştuklarından ne dediğim anlaşılmadı. Sağ olsunlar çünkü çok memnun oluyoruz.
Evet.
Birçok yer var böyle izleyen.
Ne güzel.
Çok sağ olsunlar. Onların hepsini teker teker öpüyoruz buradan. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki Volkan Koşar tabii ki acayip bir müzisyen olduğu için böyle her akşam e, Şehri Bar'da değil mi sahne alıyorsun?
Yani her akşam değil ama hafta sonları cuma cumartesi e, Şehri Bar'dayız.
Ah attım.
E, hafta içi birçok birçok yeri geziyoruz. Hafta sonları cuma cumartesi orkestralı programımız.
E, Kadıköy Moda'da. E, ama onun harici konserlerimiz, organizasyonlarımız çok fazla ve hafta içi nereden baksanız bir haftada beş gün altı gün sahnedeyiz.
Değil mi? Çok acayip ya.
Evet.
O performans çok acayip. Ama hiç belli olmuyor. Yine dinamiğinle, enerjin, dinamik şekilde enerjinle buraya geldi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dinamiğinle gelmiş. Al dinamiğin. Evet arkadaşlar, şimdi e, sizlerin gönderdiğiniz video klibimiz var. Ardından Volkan Koşar'ın tabii iki parçalarıyla devam edeceğiz. Daha ne olabilir ki?